Merhabalar, ben Ümit Temurçin. Koza Home ile Evde Olmanın Mutluluğu adlı konseptimiz dahilinde bugün Benan Aka'nın evine konuk geldik. Merhaba Benancığım.
Merhaba. Merhaba Ümit'ciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, çok güzel gidiyor. Buraya geldiniz, daha da günümüz şenlendi. Böyle gri bir İstanbul gününde gerçekten renkli bir gün oldu.
Hava çok sıcak ama dışarıda şimşekler çakıyor. <laughs> Herhalde nemden dolayı.
Bize de, evet, bize de bu yakışırdı diyorum yani gerçekten böyle gümbür gümbür bir gün bugün.
Anadolu yakasındayız. Bu bölge Göztepe olarak geçiyor ve e, çok tatlı böyle dubleks bir evi var Benan'ın.
Göztepe. Evet.
Nasıl e, yapılandırdın evini? Bir mimarla mı çalıştın yoksa kendin mi yaptın?
Ya şimdi evi gördüğünüzde anlarsınız bir mimar eli zaten dokunduğunu. Şöyle ben önce bu evi aldığımızda hiç bu ev böyle bir şey değildi. Ee, şu an salon olarak oturduğumuz yer bir yatak odasıydı.
Evet.
Böyle bu katta yatak odaları vardı. Alt katta da e, benim yatak odam olarak göreceğiniz tarafta bir salondu aslında. Bunları benim tek başıma yapabilme şansım yoktu ama bunların bu şekilde olmasını ben istemiştim. E, mimarımız da destek oldu açıkçası. Ne nasıl yapılır, ne yapılması gerekiyor, hangi ustayla çalışacağız, neyi nasıl yapacağız. Ben beğeniyorum bir şeyler ama nasıl yapılabileceğine dair hiçbir fikrim yoktu tabii ki. E, mobilyaları vesaire her şeyi ben seçtim. Zaten her şey antika, aile evlerinden gelme şeyleri e, yeniledik açıkçası. Ben biraz antika çok seviyorum.
Bu tarz yadigarları, aileden kalan objeleri seviyorsun.
Evet.
Ben de çok güzel böyle postmodern bir yapı görüyorum evin genelinde.
Evet. Evet.
Renklilik görüyorum, huzur görüyorum.
Renk. Renk çok önemli, renk.
Tabii ki ve yengeç burcu olmanın da tabii ki ikimiz de bu arada yengeçiz. on sekiz Temmuz, on dokuz Temmuz.
on dokuz. Yani şöyle ki ben gerçekten şey, e, böyle hani çok clean bir evde çok iyi hissetmiyorum kendimi. Hani böyle çok beyaz, böyle işte aşırı modern modern evlerde, yani orada mutlu olan insanlar mutlu oluyor tabii ki ama ben mesela daha böyle ailemden bir şeyin orada olduğunu görmek mesela iyi geliyor bana. İşte bu koltuk benim anneannemde küçükken uyuduğum koltuktu mesela.
Gerçekten çok tatlı ya.
Ya işte hani bu koltuğu aldık, işte sırtlı mırtlı, bu böyle hantal bir şeydi, işte renove ettik. Küçükken de gecenin on iki buçuğunda yatak odamda odada eşyaların yerlerini değiştiren falan bir insandım ben. O yüzden mesela annemle babam hani bu deliliklerime falan hiçbir şey demiyorlar. Mesela hani işte, e, koltuğu hardal rengi yapmama, işte terasın, e, balkonunun neden, e, şey Frida Kahlo laciverti olduğuna falan kimse artık delirmiyor. Çünkü ha ben ona öyle falan deyip geçiyor.
<laughs> Artık tabii ki onlar seni çok iyi tanıyorlar.
Evet. Ya anneme şey demiştim mesela, onun bu orta sehpayı göreceksiniz. Bu böyle camlı, hani eski tip, e, koyu renk camlı orta sehpalar vardır ya, onlardan da bu.
Evet, evet.
Ha.
Ben anneme dedim ki bunu bana ver. Annemin deposunda duruyordu. Annem dedi ki bunu ne yapacaksın? Camlı, hardal, eski. Yok bana ver. İşte rengi eminim çünkü yani o ceviz. O cevizi artık bulmanın çok kolay bir şeyi de yok. Bunu bir güzel renove ettik. Üstüne camlarını çıkarttık. Ben gittim bir tane İtalyan mermer buldum. Üstüne koydum.
Çok da yakışmış.
Çok da güzel oldu bence.
Çok da modern olmuş.
Üstünü de işte renkli renkli başka şeylerle süsledim.
Bu arada biz geçen ay Koza Home ile beraber Gaziantep'e bir gezi düzenledik. Benan da orada konuğumuzdu.
Çok güzeldi.
Oradaki concept store çok güzel değil miydi?
Çok güzeldi. O içerideki, e, aynalı böyle camlı bölüm var ya, orada yaşarmışım ben yani tam.
Evet. Gerçekten.
Bu arada Koza Home tam olarak benim vibe'ım yani. Hani girdiğimde şey dedim, aa bizim ev mi burası ya falan dedim mesela. Direkt şunu görüp hatta aldım.
Aa, bu o seyahatinden mi almıştın bunu?
Koza Home, evet. Baksana şunun güzelliğine. Ve
Tabii bu arada bir resim bölüm mezunusun.
evet, o yüzden zaten evde göreceğiniz, e, resimlerin çoğunu da ben yaptım.
Güzel sanatlar mezunu olunca
Yani böyle bir şey deforme ürün zaten çok çok seviyorum. Ama şu güzelliğe bak.
çok şık. Dokusu da çok güzel.
Çok güzel.
Bu çok da tercih edilen bir ürün. Ee, daha önce birkaç arkadaşımızın da, e, evine giderken ben de bir tanesini hediye götürmüştüm Yonca'ya.
Eminim öyledir. Çok güzel. Öyle mi? Çok çok güzeldi. Hem çok sevdim hem de böyle hani herkes çiçek falan belki bir şey koyar ama bence bu böyle tek başına zaten sanat eseri gibi duruyor. Ben de evde böyle hafif deforme böyle küpler falan çok seviyorum.
Evet.
Çok küp göreceksiniz zaten.
Koza Home'da zaten birbirinden güzel seramikler var.
Evet.
Bu tarz, e, dekoratif ürünler de oldukça tercih ediliyor.
Ben çok seviyorum.
Peki Koza Home'un, e, sayfasını nasıl buluyorsun? Rahatlıkla ürünleri keşfedebiliyor musun? Göz attığında bir dijital içerik üreticisi olarak nasıl bir izlenimin var?
Bir kere çok e, user friendly, yani çok kolay alışveriş yapabiliyorsun, her şeyi bulabiliyorsun.
Evet.
Bir de sayfaya girdiğin anda tarzını anlıyorsun yani. Heh, bu benim tarzım, tamam ben burada şimdi kaybolabilirim diyorsun yani. Sonra bir bakıyorsun bir sürü şey sepetine atmışsın ve buradalar.
Evet. <laughs> Tabii bugün ben de gelirken sepetime bir şeyler attım.
<laughs>
Yanımda birkaç tane evin için seçtiğim ürünle geldim.
Evet, onları gösteririz.
Biraz sonra onları da göstereceğim. Buradan tabii ki Koza Home YouTube sayfasını izleyen konuklarımız için de, e, bir Koza Home'a dair öneride bulunmak ister misin?
Normalde hasır ve jüt şeyler çok fazla çıkarlar biraz kullanıldıktan sonra. Böyle atar, bir yerinden deforme olur vesaire.
Evet.
Ee, ben Koza Home'un e, jüt e, şeylerini uzun süredir kullanıyorum zaten ve hayır hiç deforme olmuyor, atma olmuyor ve kaliteli oluyor. Benim için çok önemli bir şey bu arada. Çünkü çocuklu bir ev burası. Dört buçuk yaşında bir oğlum var ve o normalde böyle şeylerle böyle böyle kedi gibi, yani gerçekten erkek çocuğu. Ama işte biliyorsunuz eğer erkek annesiyseniz baba <laughs> bir arkadaş.
Evet, Leo bu arada hareketli, çok tatlı. Ee, biz geldiğimizde de biraz önce onunla mutfakta bir sohbetler ettik.
Şu an uyuyor.
Ben biraz yurt dışındaki Universal Studio'daki dinozorları gösterdim. Çok ilgisini çekti.
<laughs>
Ardından öğle uykusuna yattı. Belki çekimin sonuna bize dahil olur.
Yetişir bence.
Siz de bir Leo'yu görmüş olursunuz.
Evet, şey o böyle şeylerle çok fazla oynuyor ve hani herkes bana diyor ki nasıl evi böyle tutabiliyorsun diye.
Çünkü kaliteli ürün almak zorundayım. Yoksa ya her şey kırılıyor ya da her şey deforme olup bozuluyor.
Evet.
Yani hani böyle süs gibi durmuyor bizde her şey. O yüzden gerçekten evde ben hiçbir şeyin yerini kaldırmıyorum ve hani Leon'un da adapte olabileceği bir şey yaratmaya çalışıyorum. Biraz da ondan renkli ev zaten. <laughs>
Kesinlikle. Ve konformist bir yapısı var evin. Bu arada çocuklu ev olunca sen de gün boyunca çocuğun peşinde koşan bir anne olunca
Evet. Evet. Bir alta in, bir üste çık, böyle koşturuyoruz evin içinde.
ve biraz önce söylediğin aslında çok güzel bir şeydi. İşte yaşam stili aslında seçimlerimizi çok güzel, eee, belirliyor.
Evet.
Bu anlamda materyale, doğru materyale yatırım yapmak çok önemli.
Ya evet, bir şey mesela ne bileyim hani ucuz etin yahnisi derler ya, yani hani şey e, gerçekten böyle hani gidip e, aa bu bunun aynısı deyip aldığımız şey bir süre sonra elimizde patlıyor yani, biliyoruz onu.
Evet, böyle olmazmış. Evet.
O yüzden ben hani hep, hep bakıyorum yani bu kaliteli, bu uzun süre gidecek mi? Yani ben bunu iki üç sene sağlıklı bu haliyle görebilecek miyim diye bakarım bir şey alırken ve ona göre seçim yaparım. Hiç de bugüne kadar yanıldığımı görmedim daha.
Peki online alışveriş mi yoksa mağazadan alışveriş mi?
<laughs> Online. Online.
<laughs> Zamanı doğru kullanan bir anne olarak değil mi?
Evet. Ya şöyle hani insanlar akşamları buzdolabı açarlar ya bak bakmak için.
Evet.
Ben online alışverişe bakıyorum.
<laughs> Peki, eee Koza Home'un da biraz önce konuşuyorduk. Sen çok güzel bir sitesi.
Evet, kendi sitesi var.
Ben bir erkek olarak genelde online alışveriş kısmında zayıfım. Dürüst davranayım. Belirli noktalarda alışveriş yapıyorum. Ama beni online'da korkutan şey ise bir iade süreci oluyor. Ama sen biraz önce Koza Home'un sayfasında çok güzel bir şeyin altını çizdin.
Yok, kolay iade var. Evet. İade sistemi çok kolay. Yani atıyorum e, bazen şöyle şeyler oluyor. Ben bir kere runner almıştım. E, uzun almışım masama. Yani e, çok uzun almışım.
Evet.
Aslında yazıyor aşağıda, baktım yani bakmamışım, uzun almışım. Hemen onu iade ettim. Bir küçüğünü aldım mesela. O yüzden evime gelsin.
Ben gerçekten, e, sen gibi anneleri takdir ediyorum.
Güzel güzel.
Biraz önce de saydın zaten.
Teşekkür ederiz.
Bir ajansın var. O ajansta birçok marka içerik üretiyorsunuz.
Evet.
Hem prodüksiyonlar yapılıyor, hem dijital çekimler yapılıyor.
Evet.
Hem içerik üretiliyor, hem sosyal medya kanalları yönetiliyor.
Marketing. Evet.
Orada çok ciddi bir dinamik var. Onun dışında ev dinamikleri çok önemli. Bence hem çalışıp hem de evini güzel çeviren kadınları yani ayakta alkışlamamız, başımıza tac etmemiz lazım. Buradan tabii ki sadece evini doğru bir şekilde yöneten ev kadınlarını da takdir etmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Çok zor.
Çünkü o da ayrı bir yetenek ve, e, bu anlamda ben çalışan kadınlar kadar evini ve yaşantısını ailesine verimli kılan kadınları da buradan tebrik ediyorum.
Çok zor. Çok çok zor.
Benancığım, peki son okuduğun kitap?
Hı. Tekrar okuyorum. Van Gogh'un e, Theo'ya mektuplarını okuyorum. Tekrar en son lisede okumuştum. Şu an bir daha okuyorum.
Tatil mi, yazlık mı?
Tatil. Eskiden yazlıktı, artık tatil.
Evinde en sevdiğin alan?
Kanepe.
Sarı şu kanepem. Yani e, evet orada yani bütün gün orada oturuyorum böyle bazen.
Çok güzel de görünüyor.
Bütün dizileri sonuna kadar yani böyle izleyip hani hiçbir şey yapmamak. En sevdiğim yer orası.
A- Keyfin bol olsun arkadaşım.
Ay çok sağ ol aşkım.
En sevdiğin mevsim?
Yaz. Yani Temmuz doğumlu olduğum için yaz. Herkes böyle sıcaktan falan çok yakınır ama ben yaz seviyorum ya. İyi, iyi yani. Gi- Rahat giyiniyoruz bir kere. Yüz kat giyinmek hiç güzel bir şey değil.
Kesinlikle ben de yaz insanıyım.
<laughs>
Yazın yeri başka, özellikle gün batımına aşık olduğum için, duygusal bir karakterim yengeç olduğum için yengeç erkekleri idealdir.
Ay ben de. Ay, burada.
Kadınları gördüğünüzde zaten çalışkan, yetenekli.
Değerimizi bilemeyenler utan.
Kesinlikle. Buradan, buradan sesleniyoruz.
Buradan.
Yengeçleri üzmeyin efendim. Lütfen.
Bizi üzeni bir üzeriz.
<laughs> Üzeriz. <laughs> Orada.
Öyle çok minnoş gözüktüğümüze de bakmayın siz bize.
Aynen, çünkü ayaklarımız yere sağlam basar ve kıskaçlarımızı yeri geldiğinde çok iyi kullanırız.
Hı.
<laughs> Evet, burçlarla ol- e, devam ediyoruz derken <laughs> ev dekorundan burçlara, ama ikisi de çok güzel iki konu.
Söyle Ümit. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten dikkat etseniz mesela e, Yengeç burcu kadının evine gidiyorsanız kesin renklidir bence. Hani böyle çok şeyse hani başka bir şey eşiyle belki bir şeydir de ama ben benim kendi tek başıma oturduğum bir yer olduğu için kendi zevkime göre.
Kesinlikle. Peki evinde giyinme odanı mı yoksa mutfağı mı düzenlemeyi tercih edersin?
Hı. Giyinme odama bazen girmek bile <laughs> istemiyorum.
<laughs>
Yani mümkünse biri gelip düzenlesin çok isterim giyinme odamı. O çok bana zor geliyor. Hele bir de hurç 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 falan oldu.
Aradığını bulamıyorsun bazen.
Sığmıyorum. Bir de büyük de aslında giyinme odam benim hatam. E, mutfak. Çünkü mutfağım çok güzel.
Bizim gibi özellikle sosyal medyada etkin karakterler, bol fotoğraf, bol video çekenler için devamlı kıyafet, e, satın almak durumundayız.
Evet. Evet.
Farklı kombinler yapıyoruz. E, bu anlamda da tabii ki bizim, e, evdeki eşyalarla bir mağaza açılır diye düşünüyorum.
Evet. Yani ben üstelik bayağı bir gönderiyorum ama yine olmuyor yani.
Peki veriyor musun? Onu soracaktım ben de sana.
Çok veriyorum.
Ha, çok güzel.
Evet.
Ben biraz galiba o konuda cimriyim arkadaşlar. <laughs> Ha, bazı bana mi- şu anda large giyiyorum. Medium olan tişörtlerimi ya da e, çok sevdiğim gömlekleri, ceketleri veremiyorum bazen. Çok, e, böyle hani hediye vermeyi çok seviyorum ama kişisel ürünlerimi vermeyi sevmiyorum galiba.
Ama dursun ileride. Evet.
Koza Home'a geri dönelim istersen.
<laughs> Dönelim.
Ne dersin? <laughs> Aklıma bir şey geldi bu arada, hemen onu bir soracağım diye.
<laughs> Sor.
<laughs> Koza Home'da en sevdiğim bölüm hangisi oldu? Kategori olarak.
Gittiğimizde mi?
Evet. Yani banyo grubu var biliyorsun.
Hı hı.
Outdoor'lar var. Halı grupları var. Seramikler var. E, yatak grupları var. En çok Seni cezbeden hangisi oldu?
Seçemedim. Şimdi halıyı bence ayıralım çünkü halı onların profes yani kaç yüzyıllık işleri.
Evet, aslında <laughs>
Halıda en iyisi onlar zaten. Hani onu zaten tartışamayız. Ee, evet, dünyada çok büyük bir marka zaten.
dünyada çok çok doğru bir
Banyoyu da çok beğendim. Ya şey e, bah beğenmişti ama bahçe şeyleri de çok güzeldi.
Banyoyu beğendin mi?
O hani e, ahşap minik e, şeyler vardı. İkili, üçlü setler vardı.
Evet, bahçe oturma grupları var.
Onlar çok güzeldi. Ay, her şey çok...
Onlar konsept mağazada satılıyor. Şu an online'da maalesef mobilyalar yok.
Hı hı.
Ama çok yakında neden olmasın. Bayağı üzerinde çalışılıyor. Bazı projelerden haberdarım.
Lütfen. <laughs>
Onlara da coming soon diyelim o zaman.
Ay çok güzel olur. Ee, seneye terası onlarla yaparım.
Evet.
Ay yatak odası takımları, nevresim takımları.
Evet. <laughs>
Bak aklıma geldikçe geliyor.
Aradığım heyecan buydu işte arkadaşlar.
<laughs> Nevresim takımı kullanıyorum zaten şu an. Havluları, havluları çok güzel. Bornozlar, banyo takımları çok güzeldi.
Evet, gerçekten.
Nevresimler çok güzel bu arada. Ee, benim oğlum biraz alerjik. Ee, benimle ben de hani ben değilim. O yüzden kendi nevresimime çok dikkat ederek almıyorum açıkçası. Ama Leo benimle uyuduğunda mesela kızarmadan kalkabiliyor nevresimde. Benim için önemli bir detay. Yani çoğu kişi için ne kadar önemli bilmiyorum ama benim için önemli bir detay.
Aa, çok önemli.
Yani yüzü gözü kızarmadan kalkabiliyor çocuğum o nevresimden.
O zaman hazırsan hediyelerimi getirmek isterim. Ben şimdi kalkıp şuradan ilk hediyemi alıp geliyorum.
Yaşa.
Evet, ilk ürünümüz de böyle geldim.
Ay çok güzel.
Güzel büyük bir mumluk.
Terası herhalde aldın.
Evet, terasım var. Tabii ki evin içerisinde farklı noktalarda da konumlandırabilirsin.
Evet kullanırım.
Senin bir şömine köşen de var.
Evet.
Kış aylarında eminim ki oldukça romantik bir karakter olarak birçok mum yakıyorsundur diye düşündüm.
İnşallah bu sene e, belki bir manitam falan da olursa artık.
<laughs> Neden olmasın? Buradan biz totemimizi yapalım.
Biz yapalım.
Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Bir ürünle geldiğimi düşünüyorsan çok yanılıyorsun.
Zaten asla beklemiyordum Ümit Temurçin'den böyle bir şey.
<laughs> Biz bonkör bir firmayız. Şöyle paketini açtım.
<laughs> Çok.
Biraz önce de banyo seviyorum demiştin.
Ay bunların hastasıyım var ya, yumuş yumuş.
Böyle dokusu çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Ve iki parçadan oluşuyor. Bir büyük bir küçük.
Tam benim banyoma göre ikili, benim de banyom. İki alanı var. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rengini nasıl buldun?
Çok güzel. Tam gri benim banyom. Patlardı. Çok güzel. Gerçekten çok mutlu oldum.
Çok sevindim. Güzel günlerde kullan. Bunlar bir de biliyorsun ki kesinlikle kaydırmaz.
Teşekkür ederim. Kaydırmaz.
Çok önemli. Tabii ki halıdaki işte o profesyonel deneyim, e, bu tarz ürün gruplarında da kendine ayrıca bir avantaj sağlıyor.
Zaten halı deyince koza.
Evet. <laughs> Koza Halı ve Koza Home.
Evet.
Bu hediyeden sonra senden bir söz alacağım.
<laughs>
Çünkü Benan'ın sofraları çok meşhur.
Evet.
Aileye ve arkadaşlarına düşkün.
Hastasıyım.
O yüzden büyük bir runner'la geldim.
Ay tam masam kadar.
Gerçekten mi? Ama ben de büyüktür diye düşündüm.
Evet, çok güzel.
Minimum bir sekiz kişilik vardır diye.
Evet.
Ve uzun bir runner'la.
Evet.
Güzel sofralarda güzel sohbetler ve güzel anılar biriksin diyorum.
Aşkım ya evet. yirmi dört kişiye kadar açılabiliyor masam.
Gerçekten mi?
O kadar misafir seviyorum ki.
Bunu double mu yapsaydım acaba? <laughs> Yetmezse sen bize söyle arkadaşım.
Yok, biz az küçük bir grup yaparız.
Tamam, tamam o zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim hediyeleri.
Etrafımız giderek koza ürünleriyle doluyor. Ama senin, e, aldığın seramiğin de burada olması çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel oldu. Çok güzel.
Gerçekten
Aa, çok güzel oldular. Bunları üst üste böyle kullanayım.
ya aslında baktığında, e, tabii ki merchandiser'ların yaptığı yani ürün seçimleri ve doğru seçimlerle beraber tüketici için de, e, alışveriş yaparken hayat kolaylaşıyor.
Evet.
Çok güzel kombinleyebiliyorsun.
Evet.
Denge oluyor. E, bu da büyük bir avantaj.
Kesinlikle.
O yüzden Koza Home bu o anlamda çok başarılı.
Evet, kesinlikle. Yani elin ne yapsan sanki her şey e, birbirini kombinleyebiliyormuş gibi hissettiriyor.
Buna çok sevindim duyduğumuzda. İnanın gönülden söylüyor. Biz söyletmiyoruz arkadaşlar.
Vallahi hiçbir şey konuşmadık.
<laughs>
Geldi buraya, kahvemizi içtik, buraya oturduk.
Ve, e, şunu da dürüstlükle söyleyebilirim.
<laughs>
Gerçekten hani bazı soru cevaplar neler olabilir diye aramızda konuşuyoruz ama bizim istediğimiz aslında her şeyin doğal akışında biz gibi olması, gerçek olması.
Evet.
Hayatın çünkü bize açan özel insanlara konuk gidiyoruz. Önemli olan onları biraz daha yakından tanımanız. Önemli olan Koza Home'un dünyasını dair onlar neler düşünüyor onu duymak, bilmek çok kıymetli.
Evet.
Benancığım, bize evini açtığın için, zaman ayırdığın için, muhteşem ev sahipliğin için, güzel enerjin için çok teşekkür ediyorum.
Ya. Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Sen de aşkım ya, çok güzel oldu bence. Çok e, güzel bir programdı. Beni konuk aldığınız için teşekkür ederim.
Ne demek, bizim için de büyük zevkti.
Her zaman bekleriz.
Esenliklerle ve serin kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.